Merhaba arkadaşlar, Otomobil YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Otomobil YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tekrar Asperox'u kullanıyorum. <laughs> Bak,
İyi ki bak, iyi ki bakmıyorsun.
aklıma geldi. Merhaba arkadaşlar, Otomobil YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi tekrar Asperox'ta <laughs> sarı güçle bu e, kaportayı temizlemeyi deneyeceğim. Bakalım ne kadar etkili olacak. Muhtemelen etkili olacağını düşünüyorum bu kirlerde. E, araç bayağı kirli. Şu şekilde başlayalım sıkmaya. Bir beş saniye bekleyin diyor sıktıktan sonra. Gözden çıkarttığım bir de bez var. Bol bol kullanacağım. Hani bununla ilgili bayağı video çekmiş oldum. Neden derseniz her tarafı denemek istiyorum açıkçası. Bu tip ürünleri. Sizlere de hem bilgilendirme hem de ben de kendim bilgilenmek amaçlı yapıyorum bunları. Arabanın kirli bölgesine sıktık. Bu kaputa sıkmadık. Yoğun çamur lekesi, kir lekesi var. Bakalım nasıl bir etki yapacak. Şu an akıyor. Şuraya da yapalım ya. Bunun başı kel mi? Şuna bak. Muhtemelen başka ürünler de iş görür ama biraz yavaş yavaş sanki kirler söktüğünü görü görüyorum ben bunu hafiften. Yavaş yavaş söküyor hani hafiften kendi şeyiyle alıyor biraz biraz. Gördün mü?
Ya sonuçta bu toz ve çamur lekesi olduğu için su bile döksek bu kadar kir söker ya.
Su, suda yok. Suda şey kalıyor, leke kalıyor ama bakalım şu bezi gözden çıkarttık. O dediğin gibi suda da çıkar ama şöyle bir iyice bir kaportaya kapıyı şey yapalım ya. Silelim.
Evet, şu temizlik işte yani sudan farkı burada.
Yani iz, maksat iz kalmasın ha. Yoksa iyice şey yaptık. Bez de hoşaf oldu iyice. Ters çeviriyorum. Şöyle kapıyı bir. Kokusu bu arada çok güzel. Gerçekten limon kokusu var. Ee, paraben falan, fosfat falan içermediği için kullanıyorum. Boyaya zarar vermeyeceğini düşünerekten onu da bildireyim sizlere. Şöyle. Bayağı bezimiz de kirlendi ki bezi de bir sıkayım isterseniz görün. Ellerim de kirlendi bayağı bir. Arabayı da bayağı bir şöyle iyice sürelim. Şimdi bakalım, durulayalım bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum sonucu. Pompayı alalım önümüze. Yani Şöyle elimizi şöyle geçirelim elimizde iyice. Bak direkt suyu vurduğumuz yerde çamur o kadar akmıyor, görüyor musun?
Tabii tabii.
Yani o yerlemiş yerleşmiş zaten bezde şey yapılması gerekiyordu. Genel itibariyle temizliği yapıyor. Evet. Kapotadaki kiri söktü. Aynaya vuruyorum. Aynada şey yapmıyor, gördün mü?
Evet, gayet baş yok gayet başarılı bence.
Evet.
Hem de zarar vermeden, yani bu sünger ve suyla temizlik için gayet güzel uygulanabilecek bir ürün.
Olur. Evet evet. Şimdi şöyle ikisini beraber çeker misin? İki kapıyı da. Aradaki farkı görelim mi? Gözüküyor değil mi? <clears throat> İki kapıda.
Evet, iki kapıya çektiğimiz zaman aradaki fark.
Ha, şurada şey var. Şuraları birazcık daha şey yapalım. Bak mesela şunu aynaya elle vurma gene çamurlar çıkıyor ama dediğim gibi direkt suyu attığın zaman şey yapmıyor. Yani silmek gerekiyor. Ama arabanın üzerinde şu şekilde e, bir temizlik yapılabilir mi? Evet, yapılabilir.
Şeyi merak ettim. Aynanın üzerine bir e, suyu sıkıp bezle siler misin?
Ya şimdi bezin üzerinde de Asperox var, biliyor musun? Gene deneyelim. Çünkü bezlere bulaştı bu ilaçtan. Çamuru gayet güzel alıyor. Gördün mü? Bir daha suyu sıkalım.
Hmm.
Yani ya bu şekilde parça parça kullanılabilir. Şu janta bir gelelim. Gel bakalım. Bu bizim jantta da yedik, bir de bu jantta deneyelim. Ya bu jant da bayağı bir kirli. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu defa direkt bezle ovalayarak yaparız.
Aynen öyle yapalım. Bir de öyle deneyelim. Yani bunun e, şeyi asıl jant temizliği için diye üzerinde gösteriyor. Ama yağ söker mi sökmez mi sökücü diye şey yapıyor ama
Tabii yağ sökücü için ılık suyla karıştırıp paketin gibi bir e, metin vardı üzerinde.
ılık suyla mı ilgili? Şimdi bayağı bir sıktık, bekleyelim birazcık bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, daha çok toz ve pisliğin içerisinde kalan bir aracın jantında temizlik hissiyatı uyandırdı.
Evet, işe yarıyor. Ama demir tozları var mı? Var. Çok az bir şey var. Onlarda da işe yarar mı? Yarıyor gibi gözüküyor şimdilik. Bu bundan da jant kapağı. Şu an jant kapağını siliyoruz. Çelik jant değil bir de. Plastik olduğu için üzerinde P V C R daha etkilidir yazıyor. Dikkat ettin mi ona?
Evet.
Plastiklerde falan. Bu şu an sildiğimiz yerde jant kapağı olduğu için bu da plastik bir kapak. Plastik kapakta da işe yaradı gözüküyor şu an. Hani kaba taslak şöyle aldık. Bez de iğrenç bir şey oldu ya. Ah.
Plastik jant kapağında daha etkili oldu sonuç bence.
Evet evet plastik jant kapağında
Hatta yani yüzde doksana, yüzde hatta neredeyse yüzde yüze yakın temizledi diyebiliriz.
burası neymiş? Bak şu an yağ, yağ lekeleri gibi lekeler var hala, görüyor musun bak. Orada pek girmedik.
Onu biraz daha şeyle, ha, bezi sokmadığından kaynaklı muhtemelen.
Evet. Aynen öyle abi. Yani jant kapağında plastiklere daha etkili.
Ürün uygulanırken güzel bir ovalama istiyor.
O kesin.
Sık temizle tarzı bir ürün değil yani.
Aynen öyle. Sıktığımız bir tarz bir ürün değil. Şöyle arka jant kapağını da göstermiş olalım. Ön taraftaki jant, jantı da gösterelim bir.
Evet, aradaki farkın anlaşılması adına.
Evet. Evet, işlem görüyor. Arkadaşlar anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Otomobil Türk kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.